Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor. Bunun için öncelikle özür dilerim. İşlerim vardı, o yüzden çok video gelmiyordu. Arkadaşlar bugün paralı evleri soyacağız. Şimdi ilk önce bir bakalım. Ama ondan bakmadan önce bir beyaz olalım. Çünkü böyle hiç görünmüyoruz arkadaşlar. Bu saçımızı çıkaralım. Yüzümüzü de çıkaralım. Tamam. Bu böyle toka gibi yüz aksesuar gibi şeyleri de çıkaralım. Arkadaşlar premiumlu biri daha geldi. Çok iyi oldu bu benim için. Şimdi başka çantamızı çıkaralım. Tamam, çıkardım. Şimdi bu üstümü çıkarayım. Pijamamı da çıkarayım. Tamam. Ama bunun üstüne görünmez bir şey giymeliyim. Böyle oyundan kaldırılmış. Ne vardı oyundan? Bu kaldırılmış mıydı acaba? Yok. Böyle de çok çirkin oldum ya. Ama bizim amacımız çirkin ve güzel olmak değil arkadaşlar. Bu oyundan kalkmış mı? Hadi bir şey oyundan kalksın. Bu zaten hiç kalkmadı ya. Arkadaşlar kalkmış bir şey yok mu ya? Sabahtandır arıyorum. Hı. Bu kalkmış. Yok, ben buna baktım, kalkmamış. Başka ne kalkmıştı ya? Bulamadım. Arkadaşlar ben bir tane oyundan kalkmış bulup geleceğim. Arkadaşlar sonunda bir tane buldum. Herkes peşimden koşuyordu. Buraya ışınlandım arkadaşlar. Şimdi ten rengimizi değiştirelim. Tamam, oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım paralı bir ev var mı? Bakalım bakalım. Arkadaşlar gördüm bir tane. Yok, bu değil. İşte orada arkadaşlar. Şimdi ilk önce soyma eşyalarımızı alalım. İlk önce bir tane torba alalım. Torbayla içeri gireceğiz. Bomba alalım. Silah da zaten bütün böyle ev soyanlarda olan bir şey. O yüzden silah da aldım. İşime yaramayacak bir şey. Aa, arkadaşlar bu yeni Robux alan arkadaşımız. Hı?
Bunu da evini çok soymak istemiyorum ama soymak zorundayım. Neden girmiyor? Ha, girmiyor. Şimdi birazcık jacuzzi'de keyif çekelim. Tamam. Bunu boş verelim. Şimdi kasa nerede? Ay, yanlışlıkla buraya oturdum. Kasa nerede? Kasa kasa. Kasayı nereye koydun? Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Şimdi bir tane her yere bakalım. Bulana kadar. Bulamazsa da başka server'a gireceğiz. Bu da değil. Sonra da bu kaldı. Niye ilk önce buna bakmadım ya ben? Neyse. Şimdi soyalım. Patlatıyorum. Patlattım. Şimdi bir tane eşya silelim arkadaşlar. Tamam. Paramızı saçalım. Uy. Neden böyle zor, yavaş yavaş saçılıyor? Bilgisayarlarda daha çabuk saçılıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım başka premiumlu ev var mı? Arkadaşlar bu arada başka bir dilli birilerine girmişiz. Ya senin premiumun var. Vardı. Ay İrem. Ya bu arkadaşımızmış ya. Videodayım. Video. Videodayım. Dur heceliyor gözüm. O beni çünkü anlamıyor arkadaşlar. Yani tanıdığım birisi bu arada. Videodayım. Aha. Bunlar neden birden böyle bir kapandı? Arkadaşlar şimdi başka hangi ev soyalım? Bu ev soyalım arkadaşlar. Sadece paralı evleri soymayacağım bu arada. Bugün evleri soracağım. <laughs> Şimdi girelim. Neden girmiyor bu? Hadi hadi hadi. Ay, beni banlayacak. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar banlayacak beni kesin. Binelim bunu. Aa, beni banlayacak. Banlama banlama. <laughs> Banlayamıyorsun geldi banladı. Ne oldu banladı? Ya evi sildi. Of. Kardeşim. O zaman biz de başka evleri soyarız yani. <laughs> Başka bir ev soyalım. Bunu soyalım. Şansa bak, sen geldin şansına. Aa, kapı açılmış. Benim girdiğim bütün evler kapalı oluyor arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar neden böyle bir video çektim de hiç bilmiyorum. Aklıma başka bir şey gelmedi. Aa, paralarımızı da aldık. Mis. Hadi gidelim. Paralarımızı saça saça gidelim arkadaşlar. Kapıyı mı kilitledi bu? Kitle yani, benim için sıkıntı yok. Şimdi başka evler bulalım. İnşallah beni banlamaz yani. Evin sahibi geldi. Evin sahibi de çok sinir olduğum birisi. Bu arada iyi ki 12'ni soymuşum. Şimdi onun arkadaşının evini soyacağım arkadaşlar. Ay böyle kaldı bu. Tamam gidelim. Uy. Ay bu evde kasa yok ki. Ben neden buna girdim? Çık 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 çık. <laughs> Hadi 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 hadi. Tamam çıktım arkadaşlar. Eskiden yani böyle bu evler gelmedi. Bu evi çok kullanıyordum ve çok sevdiğim bir eviydim. Hala da seviyorum. Girelim. Girdik. Ay ben nereye giriyorum? Işıklar da hepsi kapalı ya. Neden kapatıyorsun? Hadi yatak odası açık. Ya kasasını açık bırakmış. O yüzden bunu patlatamayacağız. Çok üzüldüm. Aa, sen bu evde başka ev mi açtın? Açın. Aa, bir premium ev. Hemen soyalım hemen. <laughs> Hemen girelim evimize arkadaşlar. Ay, evin sahibi evde. Banlasana. Banla ya, ne oldu? Tamam arkadaşlar girelim. Üst kata. Nerede bu kasa? Çünkü bu evi hiç görmemiştim arkadaşlar. Ha. Ya neden herkes kasasını açık bırakıyor? Ben de böyle parasını alıp gideyim. Şimdi arkadaşlar başka eve ışınlanalım. Bütün evleri soyduk mu resmen? Aa, ben bu evi de seviyorum. Buna da gireyim.
Ay, kapısı açıkmış. Arkadaşlar, bu evde size bir şey göstereyim, bakın. Ev tabut. Yani bu evi aldınız diye kendinizi kral mı sanıyorsunuz? Allah Allah. Ne saçma bir şey bu. Hemen kasalarını patlatalım. Hemencik arkadaşlar patlatayalım. Patlattık. Oo. Adının paraları. Teşekkürler canım paraları için. Kendini bir de havalı sanma. Oy. <laughs> Neden? Herkes bu evi aldığında kendi havalı gibi sanıyor. Çok saçma. Şimdi gidelim. Oo, çıkamıyorum. Hadi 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 hadi. Evet, tamam, kapıyı açtı. Teşekkürler canım. Bakalım başka soymadığımız ev kaldı mı? Resmen bütün evleri soyduk ya. <laughs> Soyduk mu? Neden soyduk hepsini? Oo. Arkadaşlar, o zaman burada da videomuzun sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.